Res!
Febe!
Res!
Febe!
Ne yapıyoruz?
Resfebe çözüyoruz.
Hu hu hu! Merhaba güzel insanlar. Tekrar bir Resfebe videosuyla karşınızdayım. Dararam. Ellerimle bir Resfebe üretir miyim diye baktım da 50 bir şeyler düşündüm. 50. 50. Neyse üretilir. Belli var. Neyse şimdi müstehcen şeyler de çıkar, sonra dalga geçiyorlar benimle. <clears throat> Şimdi ilk resfebenizden başlayalım. Dediğim gibi delicesine sevdiniz, paylaşıyorsunuz, ediyorsunuz, altına bir sürü yorumlar, cevabı böyle, cevabı şöyle, cevabı bilmem ne. Biz de tabii kolay zor farklı farklı yayınlıyoruz. Yine bildiğiniz gibi onların çözümlerini de böyle kısa videolarla veriyoruz. İlkinden başlayalım. Elinizde bir beher kabı var. Hani bu kimya deneylerindeki içinde bir sıvı var. O sıvıdan da böyle yukarıya pofuduk pofuduk bir şeyler çıkmış ki gaz olduğunu anlayabilin diye burada da onların benzeri var. Basınç düşmüş, genişlemişler. Neyse çok abartmayayım. Gerek yok bunlara. O baloncukların içinde oz yazıyor. Elinizde bir oz var. Bir de ne var? Gaz var. Gazoz. Aynen. Bu kadar yani. Çok başka bir şey beklemeyin. Gazoz. <laughs> Gerisi gelmeyecek. Gazoz. Gaz. Oz. Çünkü oz bir gaz. Gazoz. Bitti. Şimdi buna geldik. Bu benim yine en sevdiklerimden. Biliyorsunuz Pako Yayınları benim hayat verdiğim yayın evim. Ki bebeğim gibi, ki kendisini çok seviyorum. Yine burada ilginç ilginç şeyler diyenler oldu. Özellikle vermeye çalıştım işte. Yani böyle silgili kalemi niye vermişim, silindi niye gözüksün. Bak burada gayet bu hani gözüksün diye yaptığım bir şey. Ak var değil mi? Elinizde bir ak var. Farklı gösterilmiş. Üzerinde de kalemin silgisi var. Yani siliniyor. Siliniyor. Silinme eğilimi var. Ak ne diğerlerine göre? Silik. Silik bir ak bu. Hızlıca okuyun. Aksilik. Aksilik. <laughs> Güzel değil mi?
Evet, gazoz daha şey geldi.
Ne geldi?
Bilmiyorum, mevsim mi ya da bulunduğumuz ortam mı sıcak.
Ay anası. <laughs> Bulunduğumuz ortam sıcak. Bir de biz tabii Denizli'deyiz. Denizli'nin Zafer gazozu. Efe Denizli'nin mi? Efe gazoz.
O da Denizli'de.
Benim çocukluğumun muazzam gazozlar. Yani böyle biz ölüp biterdik o gazozlar için. Ali'nin de gazozu gelmiş. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizimle kalın, paylaşın, abone olun. Ciao.